Sesinden kaçıyordum da. Ha, yürü, yürü. Neyse. Konumuza gelelim biz. Evet arkadaşlar. 5'i, yani kaçıncı hafta lan bu? Hep 5 diyorum. Ezberleyemedim şunu. 7. hafta sonuçlarını konuşacağız. 7. hafta Kırmızı grubun 7. hafta sonuçlarını konuşacağız. Bugün Kırmızı grubu. Konuşmadan önce bugün 11 Ekim'miş. Dünya Kız Çocuklar Günü. Tüm dünyadaki kız çocuklarımızın gününü kutluyorum. Hepsinin gözlerini öpüyorum. Geçen hafta da 4 Ekim'de Hayvanları Koruma Günü'ydü. Bugün de 11 Ekim dünyanın tüm dünyadaki kızların, kız çocukların günüymüş. Onu da söyleyelim. Video geçmeden önce böyle şeyleri de konuşalım ki bir tek futbolu konuşmayalım, değil mi? Futbol nereye kadar? Ne oldu bu? 3-0 yenmiş. Bize ne? Bize ne mi? Değil. Bize ne değil. Yendi. Ama geçeceğiz şimdi. Ve huzurlarınızda 7. hafta sonuçları. Adıyamanspor 3, Etimesgut 0. Ben Etimesgut Belediyespor. Adıyaman kazanacak dedim. Adıyaman yenecek dedim. Ve yendi. Ben ne dedim? Mağlubiyet için çıkmadı dedim. Ve güzelce bir galibiyet aldı. 3 gol 3 puan aldı. Adıyaman'a da yakışan da buydu. Adıyamanspor'a. Onu söyleyelim, Adıyaman'ı her zaman tutarız. Üçüncü ligden çıkarken sevinmiştim. Yani böyle takımlarımız çıksın, değil mi? Az farklı olsun. Hep aynı Süper Lig'e bakıyorum. Malatya, Konya. Az, siz düşünün az bunlar çıksın ya. Az ligin şeyi değişsin, değil mi? Yani böyle olmaz. Yani herkes çıkacak oraya. Umarım böyle takımlar da çıkar ve farklı renkli takımlar da oluşmuş olur. Adıyaman'a TV fazla uzatmıyorum. 3-0 yendi. Güzel bir galibiyet aldı evinde. İlk galibiyetini aldı. Tebrik ediyorum. Etimesgut Belediyespor'da geçmiş olsun diliyorum. Ve geçiyorum. Vanspor 2, Serik Belediyespor 0. Vanspor yendi evinde. Van emin adımlarla geliyor. Onu da konuşacağız. Puan durumu elimde. Onu da söyleyeceğim sizlere. Onlar da 17 puan yaptı. 2-0 yenerek 3 puan aldı. Fazla yine uzatmayalım. Yine bir süre bayağı maç var. Vanspor'u tebrik ederim. Serik Belediyespor'a da geçen hafta yenmişti. Bodrum'u yenmişti. Onun için onunla kızgınım. Vanspor'u seviyorum. Ve geçiyorum. Hekimoğlu 3, Ergene Verilmişi Spor 1. Hekimoğlu güzel bir galibiyet daha aldı. Hekimoğlu Trabzon. Yani güzel oynuyor. Yani nasıl desem, herkes Bir şeyler yapma peşinde. Güzel gidiyor ama yine güzel futbola devam ediyor. Hekimoğlu Trabzon her maçı böyle alırsa birincilik neden olmasın? Değil mi? Onun için Hekimoğlu'nu da tebrik ediyorum. Daha iyi sonuçlar alacak. Hekimoğlu Trabzon ve diğer takımlarımız da alacak tabii ki de Hekimoğlu'nu birinci lige çıkaracağız. Onu da söyleyelim. Ergene Velimeşe Spor'da işler yoluna iyi gitmiyor. Öyle gözüküyor. Düşme hatta. Düşme potasındalar. Onlara da başarılar dilerim. Bir dahaki maçlarına umarım alırlar maçlarını. Niğde Anadolu FK 0, Afyonspor 1. Niğde Afyonspor'dan bir puan aldı. Galibiyet de olabilirdi ama Afyon'u da sevdiğimiz için böyle maç berabere bitebilirdi bana göre. Ve berabere de bitti. Başka bu maçta konuşacak bir şey yok. Gol de olmadı. Onun için geçiyorum. Bodrumspor 4, Kahramanmaraşspor 0. Kime üzsem, kime sevinsem. Yani Kahramanmaraşspor'u da seviyorum bir yandan. Ama Bodrumspor'u da seviyorum. Bodrum'u tebrik ediyorum. 4-0 galip geldi. Kahramanmaraşspor 7 maçta 7 mağlubiyet. Yani Kahramanmaraşspor taraftarlarının fan sayfasına bakıyorum. Yönetim istifaya çağırıyorlar. Artık orada da bir değişmesi lazım. Yönetimin artık ne olacaksa bakacağız. Yoksa Kahramanmaraşspor için kayıp devam eder. Yani Bodrumspor'u tebrik ediyorum. 4-0 galibiyetinden dolayı ve geçiyorum. Soma Spor 1, Turgutlu Spor 1. Beraberlik kokan bir maçtı. Zaten Soma Spor maçı. Onu da söyleyelim. 1-1 iki takım da bir puanı aldı. Onu tebrik, iki takım da başarılar diliyoruz. Tebrik de ederim. İki takım da bir puan aldığı için. Ve geçiyorum sıradaki maça. Sarıyerspor 3, Bayburt 0. Bayburt Özel İdare Spor 0. Yani burada Bayburt'u almasını isterdim tabii ki de. Bayburt Spor da alsın. Onlar da iyi bir takım. Bayburt'u severim. Sarıyer'i de severim ama bu maçta Bayburt'tan yanaydım ama olsun. Sarıyer de güzel maç çıkardı. Güzel. Bu maçın hakemi kimdi? Enver niye Bayburt yemedi? Bayburt yemesi lazımdı. Olsun. Senlik bir durum yok. Sana gerek yok. İki takımın da başarılar diliyoruz bir dahaki maçlarına. Ve İnegölspor 1, Diyarbakırspor 0. Diyarbakır kaybetmeye devam. Böyle devam. Güzel oğlum. İnegöl aferin. Böyle bu yeni oğlum. Bu köndüsün. Diyarbakır gitsin. Onu da söyleyelim. İnegöl'ü de tebrik ediyorum. Ve haftanın maçı sayılırdı. Ankaraspor 1, Sakaryaspor 1. Haftanın maçı sayılırdı. Ben burada Sakarya'nın almasını istiyordum. Bu maçın hakemi kim?
Bakalım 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 lan. Lan bu Batuhan. Batuhan niye almadı? Sakarya. Niye Sakarya'ya vermedi? Niye bir penaltı çalmadı? He? Değil mi? Sakarya niye yemiyorlar? Sakarya'nın yenmesi lazım bu maç. Sakarya oğlum buradaki en takım Sakaryaspor bakın. Sakaryaspor burada kaldı. Hep adamlar her sene çıkmayı oynuyor. Artık çıkaralım şunları ya. Bir şey yapalım artık playoff'tan mı birincilikten ama yok birincilikten kim o çıkacak? Playoff'tan artık Sakarya'yı mı çıkarıyoruz? Bunu Sakarya'yı çıkaralım kardeşim. Sakaryaspor çıkaralım. Hep burada kaldı adamlar her sene. Adamlar aynı umutta çıkıyor her sene. 5 sene oldu. Hala ikinci ligdeler. Sakaryaspor ikinci ligde mi oynayacak sürekli? Birinci lige çıkaralım şunları. Adamlar finale geldi. Finalde de kaybetti arkadaş. Olmuyor ya. Öyle olmuyor. Sakaryaspor'a çıkarmamız lazım. Playoff'tan mı çıkarız? Birinci yok. Birinci olmaz. Hekimoğlu Trabzon'u çıkaracağız. Onu söyleyeyim. Ve bir maç daha vardı. Sivas Belediyespor'un şey olmadığı için Yeni Çorum Spor burada. Anlamda geçelim. Sivas Belediye yendi. Sivas Belediye yenme artık. Artık yeter. Sivas ne yapacaksın? Birinci ligde ne yapacaksın? Ben ne kal burada? İkinci ligde kal, takılalım seninle. Sakın oğlum çıkma. Sen biraz da kaybet. Yeter de kardeşim. Zaten Sivasspor var Süper Lig'de, ona yeter. Tabii onlar da çıkabilir ama çıkmasın. Ve puan durumuna geçiyorum. Hızlı hızlı. Söyleyeyim sadece. İlk 5 söyleyeyim ve düşman hattına söyleyeceğim. İlk 5'te Sivas Belediyespor, Hekimoğlu Trabzon, Vanspor sırasıyla 17 puanda. 4. Bodrumspor 15 puanda. 5. Bayburt İl Özel İdare 14 puanda. Ha, yok, 5. Ankara'ymış pardon. 14 puanda. Yazılar küçük olduğu için göremedim. Düşme potasında da Adıyaman var 3 puanda. Turgut Spor var 2 puanda. 19. sırada Ergene Velimeşe Spor var 1 puanda. Kahramanmaraş Spor'un da puanı yok. Bir dahaki toplamda puanı olsun. Olmazsa sizle görüşürüm. 0 puanla Kahramanmaraş Spor. Haftaya Kahramanmaraş Spor ne olursa olsun kimle oynarsa yenecek, tamam mı? Yenecek. Bugünkünün toplantının sonuna geldim. Toplantıyı bitirmeden Letonya Türkiye milli takımımızın maçı var Riga'da, deplasmanda. Umarım milli takımımız alır 3 puanı ve evimize geri döner. Başarılar diliyorum. Geçen Norveç maçında şanssızlık. Onun için bu maçı alıp geliyoruz. İlk çıkan Türkiye, son çıkan Letonya. Allah'ını seven çıksın.